Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'de sıfır kamerası yani free kamerayı nasıl aktif edeceğimizi öğreneceğiz. İlk olarak bilgisayarıma giriyoruz. Belgelerim. Euro Truck Simulator 2 klasörünün içinden config klasörü. Sizde böyle beyaz dosya olarak görünecektir. Sağ tıklıyoruz. Birlikte aç dedikten sonra buradan not defterini seçiyoruz ve ayarlarımıza ulaşıyoruz. İlk olarak CTRL F dedikten sonra developer diye aratıyoruz. Tırnakların içindeki sıfırı 1'e çevirdikten sonra tekrar console diye, yani konsol aratıyoruz tekrar. Buradaki tırnakların içindeki sıfırı tekrar 1'e çeviriyoruz. Daha sonra dosya, kaydet, çarpıya basıp çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadar. Artık sıfır kameramız aktif. Sıfıra basarak serbest kameraya çıkıp 8, 5, 4 ve 6 tuşlarıyla numaratörden sağa sola gidişimizi sağlayarak 9 ve 3 tuşlarıyla yukarı ve aşağı yönlendirdikten sonra scroll'u ileri itip hızlanır kamera. Geriye çektiğiniz zaman yavaşlar. İstediğiniz yere geldikten sonra F9'a bastığınızda tırınız oraya iner dorsesiyle beraber. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı eksik etmeyin. Teşekkürler.